Kayseri Şeker Fabrikası ile ilgili de gündemde tartışmalar sürüyor sevgili seyirciler. Vatan Partisi İl Başkanı Eyüp Karakaş bugün basın toplantısı düzenledi ve şeker fabrikasında olumsuzlukların yaşandığını söyledi. Pancar ekicisi çiftçilerimiz zor durumdalar. Aralık ayında ellerine geçecek paraya güvenip bankalara borçlanmışlar ama paralarını alamadıkları için faiz ödemeye mecbur kalmışlar dedi. Hüseyin Akay ve yönetimini eleştirdi. Vatan Partisi İl Başkanı Eyüp Karakaş yine şeker fabrikasının mali tablosuna dikkat çekti. 2018-2020 tarihleri arasında 619 milyon TL faiz ödendiğini söyledi.
Kayseri Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi'ndeki gelişmeler. Bir kere şunu baştan söyleyeyim. Vatan Partisi olarak biz üretici baş tacıdır diyoruz. Üreten herkese değer veriyoruz. İşçiyi, çiftçiyi, küçük esnafı, küçük sanayiciyi, orta sanayiciyi, büyük sanayiciyi hepsini şükranla ve minnetle anıyoruz. Özellikle de alın terlerini bağda, bahçede, tarlada, toprağa akıtarak mahsul elde etmeye çalışan çiftçilerimizi çok büyük minnet duygularıyla her zaman anıyoruz. Çiftçimize çok büyük değer veriyoruz. Bunun yanında çiftçimizin alın terini şekere dönüştüren Kayseri Şeker Fabrikası'nın da bizim gözümüzde çok büyük bir değeri var. Hal böyle olunca pancar çiftçilerinin şikayetlerine kulağımızı kapatamazdık. Kayseri Şeker Fabrikası'ndaki gelişmelere de göz yumamazdık. Bu basın toplantısını bu amaçla düzenledik. Pancar ekicilerini dinliyoruz, hepsi şikayetçi. Aralık ayında almaları gereken parayı, pancar ödemelerini alamamışlar. Ocağa ertelenmiş, Ocak'ta alamıyorlar, Şubat'a ertelenmiş. Şubat'ta almaları da şüpheli, muhtemelen Mart'a kadar bu iş uzayacak. Pancar ekicisi çok zor durumda. Aralık ayında para alacak diye borçlanmışlar, borçlarını ödeyemiyorlar.